Dostlar, şu anda Edirne Keşan'dayız. Bulunduğumuz bölge Keşan Devlet Hastanesi, tam yanındayız. Aynı zamanda da Pendis, Keşan'ın en büyük AVM'sinin tam karşısındayız. Arazimiz gördüğünüz gibi ticari imarlı arsa 15.130 metrekare, aynı zamanda da turizm imarlı. Evet, yanlış duymadınız. Aynı zamanda da turizm imarlı bir arsa. Tabii ben niye burada eldivenlerle, balyozla çekim yapıyorum? Sizin için bunu buraya çaktık. Buraya bir emek verdik ve bunu gururla sizlerle paylaşmak istiyoruz. Emlakhanesi Edirne Keşan'da, gerekirse Kars'ta sizin için en güzel portföylerle tamamen kendi yetkimizde yerlerimizi sizlere sunmaya devam edeceğiz. Emlakhanesi sizin danışmanınız.